Bu kulaklık telefonla çok sık görüşme yapanlar ve mikrofon benim için çok çok önemli diyenler için. Ayrıca ses kalitesi fiyatının üstünde olsun, hatta fiyatını gerçekten hak eden bir kulaklık arıyorum ses kalitesi konusunda diyenler için ve en önemlisi de silikonlu kulaklık sevmiyorum ben. E, kesinlikle kulak içi olmayan e, silikonsuz kulaklıklar istiyorum diyenler için gerçekten harika bir seçenek olabilir. Evet, hoş geldiniz. Soundpeats Air beş Lite kulaklığı sizlerle birlikte derinlemesine bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu kulaklığı kendime aldım. O yüzden e, gerçekten hani ne varsa, ne hak ediyorsa onları sizlerle paylaşacağım. Daha kutusunu bile açmadım çünkü sizlerle birlikte bu e, deneyimi beraber yaşamak istedim. Şimdi bu kulaklığı kutusunu ben açarken sizler de lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Tarafsız incelemelerim için de e, katıl butonuna e, hani oradan da destek olun veya videonun altında bulunan e, teşekkürler butonu var. Onu da kullanarak yine bana destek olabilirsiniz. E, benim videoları izleyenler bilir ki ben bıçak falan kullanmam. Genelde ilkel bir şekilde kulaklık veya telefon kutularını açmakla bilinen bir insanım. Şimdi e, dediğim gibi bu videoyu beğenip paylaşın lütfen. Yorumlarınızı yazın. Bu kulaklığı kullanıyor musunuz veya kullanmayı düşünüyor musunuz? Ya da mikrofonu en iyi olan kulaklık sizce hangisi? Ee, ses kalitesi konusunda fiyatının hakkını veren kulaklık e, sizce hangisi? Onları da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızın kutusu e, zaten kulaklık ile ilgili bilgilerin yer aldığı bir kutu. E, Soundpeats markası çok e, ülkemizde aslında yaygın ama e, çoğu insan da aslında bilmiyor. Şimdi kutu açıldı. Burada bir şey var mı? Yok. Herhangi bir şey görünmüyor. Şimdi hani bazı kulaklık kutuları var ya, böyle pürüzsüz bir parlaklık var. Öyle bir şey değil bu. Bunun aslında bir yandan da iyi olduğunu söyleyebilirim. Niye? Çünkü diğer türlü çiziliyorlar arkadaşlar. Bu çok çizilmez veya parmak izi tutmaz bu yönden. Peki kulaklıkları bir inceleyelim. Şöyle. Bence kulaklıklar hafif. İkisini de şöyle taktığım şey elime aldığımda bence hafif bir yapısı olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Peki birazdan bakacağız zaten ama şöyle bir kalsın. Bakalım başka ne çıkıyor. Buradaymış. Evet, bakalım. Kimse bunu çok kullanmıyor aslında ama başka da bir şey ben göremedim. Şurada da galiba bir şey yok. Evet. Genelde burada şey silikonlu olanlara silikon koyuyorlar. O yüzden burası boş. Şimdi silikonsuz bir yapıda bu kulaklıklar. Şöyle gösterebilirsem yakından. Ee, AirPods e, benzeri bir yapıda arkadaşlar. E, silikonsuz olması zaten benim tercihimdi. Şimdi ben aslında bu kulaklıkları alırken e, dikkat ettiğim şeyleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, ben yıllardır kablolu kulaklık kullanan ve maalesef artık kablolu kulaklık e, bulamadığım için e, bunları almak zorunda kalan bir insan e, olduğum için üzgünüm. E, çok istedim yani mesela kablolu kulaklıklarla devam etmeyi ama izin vermediler, yani artık bulunmuyor.
E, dolayısıyla maalesef ben kablosuz kulaklığa bu kulaklıkla geçmiş oldum. Bunlar tam şarj olduğunda her iki kulaklık altı saatlik bir kullanım ömrü sunduğunu söylüyor kağıt üstünde firma. Ve bu kutuyla birlikte tam otuz saat kullanım vaat ediyor firma dediğim gibi. Ama biz tabii gerçekler neyse onları sizlerle paylaşacağız. Telefonu da şurada. Beraber bir bakalım. Sonrasında dediğim gibi birkaç gün kullanacağım. Geleceğim sizlere mikrofon kalitesi hakkında testler yapacağım. Ondan sonra birkaç gün kullanımda nelerle karşılaştım hepsini paylaşacağım. Evet, şöyle cihazı buldum. Bu arada ilk denemede bulamadım. Biraz kapatıp açınca anca buldum. Bir de bir ablamız konuşuyor tüm kulaklıklarda olduğu gibi ama böyle yankılı bir sesi geliyor. Sanki şiir okuyacakmış gibi. O da çok ilginç geldi bana nedense. Düzgün bir seslendirme olabilirdi. Evet, şu an connect dedi <laughs> ve yine yankılanan bir sesle konuşuyor ablamız. Ee, bilmiyorum, belki de ayarlarını yapmadığım için de olabilir ama ben bir e, Spotify'dan bir şey açıp deneyeceğim. Hemen e, sizlere ilk deneyimimi paylaşacağım. Şöyle yapalım rastgele. Şunu açayım mesela, bakalım. Mesela ben e, sesi şu an kısıp açtığımda her ikisi de aynı anda e, sağ taraf yarım saniye daha hızlı etkileşim alıyor. İlginç bir şekilde. Bence ses fena değil. Bas konusunda bence fena değil. Ben çok yeterince bas almasam da bence fena değil. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın bu kulaklıklarda bas olmaz. Yani silikon olması gerekiyor. Silikon olmayan bir kulaklıkta da bas alamazsınız. Kısacası ben bu kulaklığı birkaç gün kullandıktan sonra geleceğim sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, o zaman sizler için birkaç saniye sonra buradayım. iki üç gün kullanırım dedim ama bir haftayı geçirdim. Şimdi kulaklığı memnun olduğum tarafları var, memnun olmadığım tarafları var. Ee, yani kulaklıkta gerçekten bazı sıkıntılar var maalesef ki. Ee, bu e, kulaklığın incelemelerini daha önce incelediğimde böyle, yani daha doğrusu izlediğimde böyle sorunlardan bahsetmemişlerdi. Belki bahsetseler almazdım ama ben sizlere bu kulaklığın e, neyi var neyi yok hepsini anlatmaya çalışacağım. Biraz uzun bir video olacak gibi geliyor bana ama en azından e, her şeyi sizlerle paylaşacağım. Şimdi e, kulaklığın kutusuyla başlayalım. Bir iki kullanımdan sonra böyle bir ses çıkarıyor. Hatta mikrofonumu yaklaştırayım. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama bir e, kasasında, yani kutunun kasasında bir gevşeklik var. Ses çıkarıyor yani. İlk geldiğinde böyle değildi. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, kutu şarj konusunda fena değil. E, birkaç kez, yani üç dört kez falan şarj edebiliyor kulaklığı.
Tabii bu kulaklığı ne kadar kullandığınıza da bağlı değişiyor ama kutu ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Küçük bir kutu, çok parlak olmadığı için çizilmelere karşı da dayanıklı diyebiliriz. Yani mat bir kutu. Fakat dediğim gibi bir küçük bir böyle sallama veya ses çıkarma sorunu var. Onu söyleyelim. O kadar da kaliteli bir kutusu olduğunu söyleyemem. Ama ortalamanın üstünde bir kutusu olduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi gelelim kulaklıklara. Şimdi kulaklıklar daha önce de söylediğim gibi silikonsuz kulak içi kulaklıklardan değil, yani açık tasarımlı kulaklıklardan oluyor. Bu kulaklıklar dört nokta yedi gram galiba. Yani beş gram bile değil. E, hafif sayılabilecek e, tarzda kulaklıklar. Ben kullanırken herhangi bir ağırlık hissetmedim. Fakat benim kulaklarımda maalesef ki böyle silikon, zaten e, silikonlu kulaklık takamıyorum ama bu tür, yani şu şekilde kulaklıklar da maalesef kulağımda çok oturmuyor. Fakat e, şimdi videoda göreceksiniz, bu tarz kulaklıklar eskiden kulağımda oluyordu. Sen nerede kaldın be diyebilirsiniz ama <laughs> maalesef öyle. Ne yapayım yani kulaklığı e, o şekilde kulaklıkları e, kullanabiliyorum. Keşke öyle bir kulaklık bulsam kablosuz alırdım inanın. Ama yok yani maalesef artık üretilmiyor. E, fakat bu kulaklıklar idare eder. E, bazen bende düşme oluyor bu arada. Eğer sizin de kulaklar hassas veya e, her kulaklığı kabul etmiyorsa bu kulaklığın düşebilme ihtimalini ben söyleyeyim size. Yani bu kulaklık sizde düşebilir maalesef ki. Onu söyleyelim. Diyelim ki kulaklığınızın şarjı bitti. Hızlı bir şekilde böyle bir kutuya koyduğunuzda e, birkaç dakika, yani on on beş dakika kaldığında yani sizi bir iki saatlik falan götürebiliyor. Şimdi gelelim ses performansına. Ben ses performansını beğendim e, açıkçası. Sesi bence gayet güzel. E, fakat şöyle bir şey var. E, ben de belki de kullandığım telefon kaynaklı da olabilir. Ben e, Xiaomi on bir Lite New Edition kullanıyorum. Hani görece çok da eski bir telefon değil ama e, ses konusunda bazen bozulmalar oluyordu. Yani mesela videoda ses bozulmalara e, hani uğradığını ben e, şahit oldum bazı zamanlarda, çok sık değil. İlk zamanlarda L D A C açıktı benim telefonda. Hemen onu da göstereyim şöyle. Şimdi kulaklığı tabii bağlamam lazım. Hemen şöyle kutuyu açayım, en azından bağlansın. L D A C e, ben kapattım. Biraz tabii hızlı bir şekilde şarjı da tüketen bir şey olduğu için arkadaşlar. O yüzden de kapattım. Fakat bunu e, kapattım arkadaşlar. Yani L D A C şu an gördüğünüz üzere kapalı. Açıkken e, hani sağ taraftan, kulaklığın sağ tarafından ses gelip yavaş yavaş sola doğru geliyordu. Böyle ilginç bir şey oluyordu. Bir iki saniye falan e, bu sorunu yaşıyorduk ne yazık ki. Ama L D A C kapattıktan sonra bu sorunu yaşamamaya başladım. E, böyle bir durum var. Şimdi bence kulaklığın en e, beni rahatsız eden e, iki şey var ama biri kulaktan düşmesi, diğeri de e, maalesef ki e, dip ses var. Evet, çok hafif bir dip ses ne yazık ki var arkadaşlar. Yani şöyle, bu kulaklıklardan birinde bir dip ses vardı. Zannedersem sağ tarafa gelen e, kulaklık maalesef dip ses yapıyor. Çok hafif bir e, Dip ses var. Yani e, tiz de değil ama böyle hafif bir e, dip sesi duyabiliyorum ben. Ne yazık ki böyle. Yani benim kulaklığım e, da belki bir problem vardır veya e, işte yine telefon kaynaklı da olabilir. Fakat kesinlikle bir dip ses olduğunu söyleyebilirim. Çok çok hafiften, derinden bir dip sesi duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef ki. Ha, bunun belki bir çözümü vardır. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Ben bir haftalık e, bu deneyimde bunu çok e, sık bir şekilde rastladım arkadaşlar. Ne yazık ki kulaklığın şu an fiyatı iki bin liranın üstünde. Ona rağmen bu dip sesin olması bence e, normal değil arkadaşlar. Şimdi kulaklığın e, dediğim gibi e, iki sorunu var bana göre. E, ama bir tane sorun daha var. O da şöyle. E, bazen maalesef ki telefon görüşmelerinde mikrofon e, iyi çalışmıyor arkadaşlar. Yani bazı insanlar bana ya senin sesin çok derinden geliyor dedikleri oldu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, ve geçici bir şekilde de hani tekrar yine düzeldiğini e, söylemem lazım ama yani mikrofonun hani videonun başında dedim ya mikrofonu iyi olsun e, diyenler kullanabilir. Evet, gerçekten mikrofon çok güzel. Yani insanlar sizin bir kulaklıkla konuştuğunuzu çok e, fark etmiyor. Fakat böyle bazen de kulaklık bağlantı sorunları yaşadığı zaman e, yine derinden ses geldiğini söyleyenler var. E, biraz da kulaklığın e, uygulaması var. Soundpeats e, markasının Peats Audio e, isimli bir uygulaması var. Yani artık şey değil, e, Soundpeats'in e, eski uygulamasını kullanmıyor. Peats Audio diye bir e, uygulaması var. Hemen ona bakalım. Görüyorsunuz şu anda bağlanmıyor. Bu arada ilk defa bunu videoda görüyorum. E, normalde hiç sorun yaşamadım ama uygulama bağlanırken ilk defa bir sorun yaşadık. Onu da bizzat zaten gördünüz. Kulaklık uygulamasının arayüzü böyle arkadaşlar. Yani ben arayüzü beğendim. Bilmiyorum, bazıları beğenmemiş mesela. Fakat ben beğendim. Ee, burada çeşitli e, işte kullanım e, alışkanlıklarınıza göre yapacağınız ayarlar var. Mesela ben dokunmatik modu kapattım. E, hoşuma gitmiyor. O bana yani özel bir şey. Siz onu açabilirsiniz tabii. E, burada game mode var. Mesela şey movie mode var, game mode var. Ondan sonra dynamic bass var. E, bunu kullanabilirsiniz. Burada da ayarlarınızı yapıyorsunuz. İşte kaç kez bak basarsak ne kadar e, şey ne açılsın, işte üç kere basınca işte atıyorum şarkıyı değiştirsin gibi ayarlarınızı yapacağınız bir yer. Gecikme konusunda biraz bilgi vereceğim şimdi ama e, şöyle bir şey var. Bu mesela movie mode, yani film modu ve oyun modu aynı şey gibi gelebilir size. Hani ikisinde gecikmeyi azaltıyor diye düşünebilirsiniz ama öyle değil. Movie mode yani film modu aslında biraz şeye benziyor. Diyor ki ben senin kulaklığına bir sanki sinema salonundaymış gibi bir ambiyans oluşturacağım diyor. Biraz sesi hafiften eko şeklinde veriyor. Yani yankılatıyor. O yüzden movie mode yani gecikmeyle hiçbir alakası yok. Sadece ses deneyiminizi biraz değiştiriyor. Yani sanki sinema salonunda filmi izliyormuşsunuz gibi bir hava veriyor ama çok ben beğenmedim. Başarısız bence. Ee, gecikme modu yani oyun modu bence yeterli. Çok e, stabil çalışıyor. Gecikmeler çok çok aza düşüyor. Fakat e, gecikme modu biliyorsunuz şarjı çabuk tüketiyor.
Ondan sonra ben bazen gecikme modunu kullanıyorum. Çünkü e, normal diğer türlü gecikme sorunu var. Evet, gerçekten yani gecikme modu, e, daha doğrusu game mode açık değilse bir tık gecikmeler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. E, gecikme konusunda biraz e, bir, bir tık sınıfta kaldığını söylemekte fayda var. Şimdi burada da e, equalizer kısmı var. Burada güzel bir e, ayar var. Mesela kulaklığı ilk alanlar bazen ben yorumlara baktım. Şey diyenler de var. Ya diyor işte ben e, arkadaşlar kulaklığı aldım, çok berbat ses çıkarıyordu. Şu, sonra işte e, I Q veya E Q e, şey var. Burada ayarlar var. Mesela burada ben yapmışım mesela. Bunu yapınca diyor düzeliyor e, diyor. Tabii bu burada bu arada bir test yapıyor size. Bir test yaptığı için hatta bir bakalım e, açılırsa. Ha, mesela şu an mesela şey yapacak. Başlarsak burada işte duyduğumuz sese göre bize e, çeşitli e, hani sesler dinletecek. O sesler eğer e, hani beğenirseniz o sese göre de e, bir equalizer oluşturuyor size ve artık o ses e, size uygun e, ise kullanabiliyorsunuz. Yani bir e, test yapıyor size. İşte bu sesi duyuyor musun? Şu sesi duyuyor musun diye böyle küçük tiz sesler geliyor kulağınıza. Onlarla e, yapabiliyorsunuz. Equalizer kısmı aslında böyle arkadaşlar. Şimdi e, kulaklıkla ilgili bunları söyleyebilirim. Mikrofon konusunda da e, iki şey yapacağız. Bir, normal bir şekilde sesim nasıl geldiğini duyacaksınız. Yani herhangi bir arama yapmadan, işte telefon görüşmesi yapmadan normal bir e, kayıt alır e, size paylaşırım. Evet, şimdi e, ne yapalım arkadaşlar? Bir normal e, ses kaydı dinleyelim. Mikrofonu deneyimlemek için hemen e, HiQ isimli bir ses kayıt uygulamasından aldığım sesi size dinletiyorum.
Şu anda kulaklık takılı ve kulaklığın mikrofondan bu ses kaydını yapıyorum.
Arkadaşlar telefon görüşmesi esnasında duyduğunuz sesi size ileteceğim. E, ses aslında böyle geliyor.
Eğer bir telefon görüşmesi yaparsanız ve kulaklığınızı kullanırsanız sesiniz tam da böyle gidiyor karşı tarafa.
Ve şimdi de kalabalık bir ortamda sesi ne kadar kestiğini veya kalabalık ortamda sesinizi ne kadar karşı tarafa yansıttığını e, duymanız için bir kalabalık ortam görüntüsünü e, bir sokaktayken çektiğim, e, daha doğrusu kaydettiğim bir sesi dinleteceğim.
Evet, şu anda rüzgar ve e, sokak görüntüsü aynı anda yaşanıyor. Ses böyle geliyor.
Böyle ben mikrofonu beğendim. Fakat bağlantı sorunu olması ben e, yani beğenmedim maalesef. Bazen e, mikrofon e, cortlayabiliyor tabiri caizse. O yüzden böyle bir durum var. Soundpeats Air beş Lite böyle bir e, kulaklık. Ama ben Soundpeats konusunda şunu söyleyeyim, yani marka konusunda e, Soundpeats her yeni çıkan modelinde bir tık daha seviyeyi düşürüyor gibi geldi bana. Mesela benim bu incelediğim kulaklığın alt şeylerine bakın. Air dört var, Air üç var. Mesela onlara bakın. Oradaki kaliteyle buradaki kalite bence aynı değil arkadaşlar. Yani değişiyor.
E, ve geriye e, gidiş var. Yani mesela daha iyi olması gereken durumlarda tam tersi daha kötü olduğunu ben bizzat e, incelemelerde görebiliyorum. Zaten insanlar da onu söylüyor. Evet, memnun muyum? Bence e, yedi buçuk falan verebilirim puan olarak. Yani e, bu kulaklığa yedi buçuk verebilirim. E, bu arada bu kişi, yani bu inceleme yapan kişi kim oluyor derseniz e, kablosuz kulaklıklara ilk defa merhaba diyen bir insan. Ona göre dinleyin, izleyin. E, şunu söyleyebiliyorum bazen kendime. Keşke biraz daha araştırsaydım. Belki kablolu bir kulaklık bulabilirdin diye ama artık e, çağa ayak uydurmak lazım diye söyleyeyim. E, kulaklık hakkında benim fikirlerim, yorumlarım bu yönde. Sizler de merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Merak ettiklerinizi bana da sorabilirsiniz tabii Instagram'dan da. Ama e, sizler de bu kulaklığı kullanıyorsanız lütfen yorumlarınızı yazın. Çok merak ediyorum ve belki ilerleyen aylarda bu kulaklığı değiştirmeyi düşünüyorum. Eğer sizin kullandığınız gerçekten mikrofonu çok iyi olan, bağlantı sorunları yaşamayan ve e, kulakta düşmeyen bir kulaklık varsa uygun fiyatta onu da yorumlara yazarsanız sevinirim diyelim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.